Canım ailem, bana lütfen izin verin. Dışarı çıkmak istiyorum, çok sıkıldım evde.
Hayır dedim Ozan, hayır. Hiçbir yere çıkamazsın. Derslerinde başarısız olduğun sürece evde oturmaya mahkumsun. Ders çalış.
Ya babacığım, ders falan çalışamam. Kabadayı bir adamın oğlu ders mi çalışırmış? Ben bu şehrin serserisi olacağım. Ben bu şehrin kurtarıcısı, psikopatı, her şeyi ben olacağım.
Olmaz anneciğim olmaz. Baban haklı, otur oturduğun yerde.
Ya tamam canım ailecim, çok fazla durmayacağım dışarıda, söz veriyorum. Arkadaşlarımla bir iki saat oyun oynayıp geri geleceğim. Lütfen izin verin hadi.
Hayır dedim Ozan, hayır, izin yok. Çabuk odana git ve ders çalış hadi. Dışarı falan çıkmıyorsun.
Eee ben de o zaman bu evi terk ederim be. Sizle mi uğraşacağım? İki saat için izin istiyorum, izin bile vermiyorsunuz. Ne biçim anne babasınız siz?
Kaybol git lan o zaman, şu tokadı ye de kaybol git. Benim seninle işim olmaz bu saatten sonra.
Gidiyorum ben, gidiyorum. Bu tokatı var ya, ölsem unutmam, göreceksiniz siz.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Eyvah aşkım, ya çocuğumuz hiç geri gelmezse?
Gelmezse gelmesin be. Kerataya bak, bana artistlik yapıyor. Büyümüş de küçülmüş, ne hali varsa görsün.
Ben kimseyle uğraşamam abi. Kendi hayatıma bakarım en iyisi. Ne öyle evde ben sürekli azar mı çekeceğim, trip mi yiyeceğim evde? Bundan sonra da okulu bırakıyorum, sadece kendi hayatıma bakıyorum. He, ne oluyor? Sen de kimsin be abi, sen de kimsin? Ezecektin beni, dursana.
Merhaba çocuk, merhaba. Ben mafyayım. Sakın ama sakın benden korkma. Sen çok uslu, çok delikanlı, çok kral bir çocuğa benziyorsun. Aferin sana. Hep böyle iyi bir insan ol, tamam mı? Şimdi benim senin yardımına ihtiyacım var çocuk.
Abi iltifatların için teşekkür ederim. Buyur, seni dinliyorum. Ne istiyorsun benden, ne yapabilirim senin için?
Bak evladım, benim kardeşim cezaevinde. Çok sevdiğim bir kardeşim hem de. Şimdi ben buralarda gezemiyorum biliyorsun, ben mafyayım çünkü. Kerem komiser her yerde beni arıyor. Senden bir ricam var. Kardeşimi hapishaneden kurtarabilir misin? Eğer kurtarabilirsen seni paraya boğarım. Ömrü hayatım boyunca full zengin yaşarsın. Ve artık sen de bir mafya olursun. Kimse sana bulaşıp sataşamaz.
Vay be, harika olur gerçekten. Zaten ben az önce evden kaçtım. Artık benim bir ailem yok. Çok zengin olmam lazım o yüzden. Merak etme abi, kardeşini sağ salim hapishaneden kurtaracağım.
Artık nasıl kurtarırsın bilmiyorum ama ben bu işi tamamen sana bıraktım. Kurtardıktan sonra getireceğin yeri kardeşim biliyor.
Tamamdır patron. Gözün arkada kalmasın, bu işi oldu bil. Evet, mafyanın kardeşini anca bu şekilde kurtarabilirim. Çok iyi ilerliyorum, çok iyi. Şimdi buraya kazmayla vurdum mu var ya, hapishanenin içindeyim işte bu. Selamun aleyküm abiler. Burada mafyanın kardeşi varmış, o hanginiz?
Hı, sen de kimsin? Mafyanın kardeşi benim. Ne oluyor? Seni buraya abim mi gönderdi? Yoksa beni kurtarmaya mı geldin?
Aynen abi, seni kurtarmak için görevlendirildim ve sonunda hapishaneye ulaşabildim. Şimdi seninle beraber buradan dışarı çıkacağız.
Vay be, sana helal olsun kardeşim. Ama yeteneklisin, böyle hapishaneden adam kaçırıyorsun. Kerem komiser bizi yakalamadan tüymemiz lazım ama.
Beni de götürseniz ne kadar mutlu olurum ya.
Evet evet, bizi de götürün.
Hayır beyler hayır, maalesef. Mafyanın kardeşinden başka kimseyi götüremem. Kusura bakmayın. Yakalanma ihtimalim çok daha büyür. O yüzden biz şimdi mafyanın kardeşiyle çıkıyoruz buradan.
Hayatımı kurtardın kardeşim. Şuradan bir çıkalım. Abimin yanına bir gidelim var ya. Seni paraya boğacağım. Ne kadar para istiyorsan vereceğim beni buradan kurtardın diye.
Çok sağ ol abi, ayarlarız da. Şimdi ben çok ses yaptım duvara falan kırarken. Kerem komiser kesin işkillenmiştir. Hemen buradan çıkmamız lazım hemen. Yoksa ben de hapiste tıkılı kalırım. Hadi abi hadi beni takip et. Bir an önce buradan aşağı inmemiz lazım. Abim bizi bekliyor. Çok iyi oldu. Seni buradan kaçırdığım harika oldu. Abim de bana söz verdi, beni paraya boğacak.
Oho, eğer abim sana söz verdiyse var ya, gerçekten seni paraya boğar. Paranın içinde yüzersin gerçekten.
Vallahi abi ben daha yeni evden kaçtım. Çok paraya ihtiyacım var. Benim eve arabaya bile ihtiyacım var. Artık abiniz bana ne verirse.
Sen rahat ol kardeşim, sen rahat ol. Bundan sonra sana rahat hayat yaşatacak kadar bir para verecek, emin olabilirsin buna.
Çok iyi abi, çok iyi. Ben bundan sonra görev adamıyım abi, görev adamı. Bu görevler tam benlik.
Ee, bizle o kadar çalıştın. Artık sen de mafyanın bir parçasısın kardeşim.
Vay vay vay, kimler gelmiş kimler gelmiş. Kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş buldum abim, hoş buldum. Beni kurtarmak için her yolu denemişsin. Teşekkür ederim sana.
Aynen öyle kardeşim. Yeter ki sen kurtul diye. Ama bu küçük kardeşimiz var ya, on numara çocuk be. Gel sana bir sarılayım kardeşim. Tekrar çok teşekkür ederim. Çok büyük adamsın, eyvallah.
Ne demek abi, ne demek, ben görevimi yerine getirdim. Sen bana bir görev verdin, bunun karşılığında bana bir şeyler vereceğini söyledin. Ben de bu görevi kabul ettim ve yerine getirdim.
Abi bu çocuk benim hayatımı kurtardı. Ben bu çocuğu paraya boğarım.
O işi ben halledeceğim kardeşim. Sen şimdi git güzelce bir uyu dinlen. Bu dışarıda olmanın keyfini çıkar. Evet kardeşim, işte bizim çocuklar arabanı getirdi. Arkanda artık yeni olacak araban duruyor. Ve işte bu çanta da senin aslanım. Al bakalım, hakkını sonuna kadar aldın. Hadi şimdi git, görüşürüz. Her zaman buraya gelebilirsin.
Oley be abi, size ne kadar teşekkür etsem azdır. Şu paralara bak, şu paralara bak, şu arabaya bak. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Artık sen de mafyaya adım atmış oldun kardeşim. Bundan sonra paraya ihtiyacın olduğunda hemen buraya gel. Bir derdin sıkıntın olduğunda hemen buraya gel.
Aynen öyle kardeşim. Bundan sonra biz senin abileriniz.
Pekala abi. Size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hadi bana müsaade, ben gidiyorum. Uy, şu arabanın güzelliğine bak. Yemin ederim kafayı yersin. Harika bir arabaymış bu. Ben bunun içinde yaşarım be. Uy, şu arabaya bak, şu arabaya. Gerçekten mükemmel bir araba. Arada bir annemi gezdiririm bununla ama babamı asla gezdirmeyeceğim. Zaten artık dünya kadar param da var. Ben artık bu şehri satın bile alabilirim. Bu şehri tamamen ele geçirebilirim. Çünkü aşırı derecede zenginim. Şu altındaki arabanın güzelliğine bakar mısın? Sapsarı parlıyor, harika bir şey bu. Lan zenginlik gibisi mi var be? İyi ki zenginim, iyi ki. Zenginlik gibisi yok gerçekten. Bundan sonra bu şehir benden sorulacak abi. Kim ne derse desin. Herkesin canını okuyacağım artık, herkesin.
Ozan'a bak sen Ozan'a. Benim karakolumdan adam kaçırmak neymiş göstereceğim ben sana şimdi. Seni ben bir yakalayayım, bir elime geçireyim var ya, işini bitireceğim. Herhangi bir yerde karşıma çık bak sen. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum Ozan Efendi. Heh, işte buradasın. Ozan buraya gel buraya. Karakoldan adam kaçırmak da ne demek lan?
Ne? Ne diyorsun Kerem komiser? Hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinden.
Ulan benim hapishanemden adam kaçırıyorsun bir de bilmiyorum diyorsun. Mafyanın kardeşini sen kaçırmadın mı Ozan?
Hayır tabii ki de Kerem komiser, ben neden böyle bir şey yapayım? Ben yani senin yeğeninim. Niye sana zarar verecek bir şey yapayım?
Ozan boş yapma, elimde kamera kayıtları var. Senin yaptığını herkesten iyi biliyorum. Sen yaptın sen. Şimdi ben seni ne yapayım ha? Tutuklayıp ölene kadar cezaevinde mi tutayım? O kurtardığın adam var ya, elli kişiyi öldürmekten cezaevinde yatıyordu. Ölene kadar hapiste kalacaktı.
Kamera kayıtları montajdır. İnanmıyorum, ben yapmadım Kerem komiser. Bana böyle suç atamazsın. Bana böyle iftira atamazsın istediğin gibi.
Sen yaptın Ozan, sen yaptın biliyorum. Gel buraya, tutuklusun.
Eee ben yapmadım diyorum, ben yapmadım.
Ne? Sen bana mı vurdun? Göstereceğim sana. <laughs> Hayır. Olamaz. Ben silah çektiğim gibi benden daha hızlı silah çekti, beni vurdu. Hayır, olamaz. Ozan buraya gel.
Sen hızlıysan ben senden daha hızlıyım Kerem komiser. Bak işini bitirdim işte. <laughs> Çünkü ben de artık bir mafyayım. Artık Kerem komiseri de öldürdüğüme göre ben bu şehrin en büyüğüyüm, en iyisiyim. Bundan sonra polis karakolu da benimdir. Şehri ele geçirdim. Bundan sonra bu şehirdeki herkes benden korkacak. Çünkü bu şehir bundan sonra tamamen benim. <laughs>